Evet, merhabalar. Farmasötik kimya çalışıyorum. Hani biz raftan ilaç alıp da hastaya veriyoruz ya. Hani biz beş sene boyunca ne okuyoruz böyle? Yani laf, yani raftan ilaç alabilmek için mi okuyoruz, değil mi? Şimdi size ne kadar zengin olduğumu gösterebilmek için. <laughs> Dalga geçiyorum bu arada bu arkadaşımın. Neyse, dur. Yorgun savaşçı. Kırıldı şurası. Evet, anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle bir tane hani şöyle alfa antagonistlerden, e, selektif alfa antagonistlerden bir yapıyı inceleyeceğiz. Quinazolin şu yapı ve bu ya, uf, kolumdaki kıl. Neyse dur. Şimdi selektif, bu farmasötik kimya. Farmasötik kimyada e, ilaçların kimyasal yapısını e, çok detaylı bir şekilde öğreniriz. Selektif demek seçici demek. Alfa antagonist. Antagonist de, bunu biraz da farmakoloji bilgisi de gerekiyor. Antagonist şu demektir. Mesela diyelim ki bir tane nörotransmitter olsun ya da ligand olsun, herhangi bir şey olsun. Reseptör var. Geliyor buraya bağlanıyor ve buraya aktive ediyor ya. İşte antagonist madde gelir buraya bağlanır ve benim mesela bu, bu işte adrenalin olsun. E, buraya gelip bağlandığı için e, benim işte antagonistim. Artık bu madde gelip buraya bağlanamaz ve burayı uyaramaz. Tamam mı? Yani asıl maddenin, endo, endojen maddenin e, işlevini önler. Tamam mı? İşini önler yani. Antagonist bu demektir. Şimdi quinazolin e, yapılı bizim ilaçlarımız var. E, bunlar üç ana yapıdan oluşuyor. Quinazolin ringi yani halkası. Bu da benzen ve pirimidinden oluşuyor. Piperazin halkası ve açil e, grubu parçası. Şimdi e, Burada N H iki var, amin grubu. Bu dört amin grubu alfa bir reseptör afinitesi için önemlidir. Bu şu demek oluyor. Demek ki burada e, bu amin grubu olduğu zaman ben alfa bir reseptörlerine karşı bu ilacım daha e, afinite demek, yani oraya gidip bağlanma isteği daha yüksek olduğu için e, ben alfa bir reseptörlerini antagonist etmek istediğimde, yani mesela alfa bir neydi? Ne sağlıyordu? Vasoconstriction sağlıyordu. Yani damarların, şu an malı anlatır gibi anlatıyorum. <laughs> Alfa bir vasoconstriction, yani damarların daralması demek. E, bunu sağlar. Ben demek ki bunu e, önleyebiliyorum. Bununla daha kolay bir şekilde, N H iki olduğuna daha etkili bir şekilde demek bu. Peki buradaki açıl effect on pharmacokinetic properties, yani e, burada ilaçlar var. Hı. Demek ki buraya bağlanan R'deki, mesela şurada örnek veriyor. Prazosin, terazosin, doksazosin, alfuzosin ve tamsulosin şurada. Demek ki bu R yerine bu bağlandı prazosin, bu bağlandı terazosin, bu bağlandı, bu yapı bağlandığında da doksazosin oluyor ve bu şekilde değişiklik gösteriyor, tamam mı? Peki e, ne için kullanıyoruz biz bunları? Hipertansiyonda kullanabilirsin bu ilaçları. Ondan sonra işte bu şekilde arkadaşlar. Hani eczacılıkta aynen biz raftan ilacı almak için ve hastaya vermek için hani okumuyoruz. Anladınız mı? Sevgili akrabalarım, e, beni seven insanlar. Ben de sizi seviyorum.